Reyting rekorları kıran Uzak Şehir'de inanılmaz detaylar ve gelişmeler var. Yeni bölümün öncesinde bu detaylardan ve gelişmelerden sizlere bahsedeceğim. Eğer siz de Uzak Şehir dizisi erken final olmasın diyorsanız videoyu beğenebilirsiniz, bu sayede herkese sayımızı göstermiş oluruz. Alya ve Cihan'ın yakınlaşması sonunda başlıyor. İlk zamanlarda Cihan her ne kadar Alya'ya kendini yakın hissetse de, Alya hiçbir şekilde kendini Cihan'a yakın görmüyordu. Tabii ki Boran'ın vasiyet videosunu görene kadar. Videoyu izleyen Alya'nın Cihan'a bakış açısının tamamen değiştiğini ve büyük bir aşkın başlayacağını söyleyelim. Sadakat Hanım'a gelirsek, dizinin en gizemli ve bir o kadar da tehlikeli karakteri olan Sadakat Hanım'la ilgili önemli bilgiler belli oldu. Kendisinin Ecmel Albora ile gençlik yıllarında aşk yaşadığı ve henüz gösterilmedi. Fakat ikilinin bir de çocuk yaptıklarını söyleyelim. Yani çocuklardan birisi Ecmel ve Sadakat'ın çocuğu. Bununla ilgili birçok kişinin tahminleri oldu. Cihan diyenler de vardı. Fakat biz Boran olduğunu söylemiştik, öyle de oldu. Hız kesmeden devam eden diziye yeni bir isim de katıldı. Hikayeye Kanada'dan bir doktor geliyor. Doktor Uğur'u kimin canlandıracağı merak konusuydu. Belli oldu, başarılı oyuncu Anıl İlter hayat verecek. Uğur, Cihan Albora'yla yani Ozan Akbaba'yla düşman olacak. Düşman olmalarının sebebi ise tamamen Alya olacak. Alya'nın Kanada'da tanıdığı doktor Uğur aslında sırf Alya için gelmiş olacak. Ve Alya'ya karşı bir şeyler hisseden Uğur, Cihan'la ters düşecek. Haliyle aşiret lideri Cihan bu duruma sessiz kalamayacak ve Alya'yı kıskanması nedeniyle Uğur'a adeta savaş açacak. Senaryoyu hareketlendirecek bir karakter olacağını söyleyelim Uğur'un. Cihan ve Alya'nın büyük aşkının başlamasıyla aralarına girecek bir erkek karakter zaten aranıyordu. O da Anıl İlter'in Doktor Uğur karakteri oldu. İzleyicilerin yorumlarına göre Mardin Aşiret dizisine göre aksiyon çok az var. Bu durum sosyal medyada epeyce ses getirmişti. Yani önceki aşiret tarzı doğuda veya güneydoğuda geçen dizilerde aksiyonu fazlasıyla hep görmüştük. Uzak şehirde de neredeyse bu tarz sahneleri çok az gördük. RTÜK ile alakalı problem sanılsa da aslında öyle değil. Yani RTÜK aksiyon sahnelerine sınır aşılmadığı takdirde karışamıyor. Aksiyonun başlayacağı zaman ise Alya ve Cihan'ın tam olarak ilişkilerinin adını koyduktan sonra olacak. Çünkü senaryo şu an ikilinin aralarındaki aşkın başlamasına takılmış durumda. En son Ecmel Albora ve Kaya Albora aksiyon sahnesini izlemiştik. Şimdi ise Cihan'ın düşman karakteri olan Demir Baybars'la olan kapışmasını seyredeceğiz. Araya farklı aşiret liderinin de gireceğini, ortalığın ciddi anlamda karışacağını söylemek lazım. Hatta dizinin uyarlamasında Demir Baybars ve Cihan Albora karakterlerinin ilerleyen zamanlarda barıştıklarını ve aynı tarafta olduklarını gördük.
Burada da öyle bir şey görürsek şaşırmayalım. Çünkü ikisinin de birbirlerini vurma fırsatı varken bunu yapmadılar. Evet, gelelim en önemli detaya, diziyle alakalı yok artık denilebilecek bir gelişme yaşandı. Dizinin kilit karakteri olan ve senaryo gereği hikayede yer almayan Boran Albora karakterini canlandıran ve son bölümlerde flashback sahneleriyle ekranlara gelen Burç Kümbetlioğlu, vermiş olduğu röportajda diziye dahil olabilme ihtimalinin olduğunu belirtti. Yani bu demek oluyor ki aslında Boran ölmedi. Yetenekli oyuncu Burç Kümbetlioğlu'nun dediği üzere böyle bir durum yaşanırsa, dizi tarihinde en ters köşe yaşatılan senaryolar arasına girer. Eğer ki Boran gerçekten ölmediyse nasıl bir senaryo izleriz? Tahmin yapalım. Büyük ihtimalle tüm her şey Boran'ın ve bunu bilen bir kişinin planında olur. Boran'ın düşmanlarından tamamen kurtulmak için yaptığı ölüm taklidiyle kimliğini, hayatını değiştirmesini izleyebiliriz. Bunu yapmasının en önemli sebebi ise tabii ki ailesi, yani karısı ve çocuğu olacaktır. Onlara güvenli bir hayat yaşatmak için bu yolu seçmek zorunda kalmıştır. Uzaktan farklı bir kimlikle sık sık eşi Alya ve oğlu Cihan'ı da kontrol edeceğini tahmin ediyoruz. Zaten güvende olması için özellikle Cihan'ın Alya ile evlenmesini istemişti. Dediğimiz gibi, eğer ki gerçekten Boran karakteri yaşıyor ise tahmini senaryomuz bu şekilde. Hani demiştim ya ona yardımcı olan bir kişi olacak diye. O kişi de çok gizemli bir karakter olan Halis Koroğlu olmasını bekliyoruz. Evet, Halis Koroğlu'nu çok ön planda görmüyoruz. Genellikle arka planda olan karakterin ilerleyen bölümlerde bir şeyler sakladığı ve bunların ortaya çıktığı sahneyi izleyebiliriz. Bir de Halis karakterinin ilk bölümde Boran öldükten sonra taziye ziyaretine geldiğinde, Cihan'a yurt dışındaydım oradan hızlıca geldim derken, aslında Alya ile aynı zamanda Mardin'e gelmesi gözlerden kaçmadı. Yani Halis Koroğlu bir şeyler biliyor ve bu yakın zamanda belli olacak. Kamera arkasında da çok iyi anlaşan bir ekip oldu Uzak Şehir oyuncuları. Birbirleriyle uyuşan enerjilerinin kesinlikle diziye de yansıdığını düşünüyorum. Birinci sezon reyting rekorları kırdı. İkinci sezonu garantiledi de diyebiliriz. Diziyi hiç izlemeyen veya yeni başlayan arkadaşlar için de özet geçelim. Dizinin konusu, Alya Albora, vefat eden eşinin vasiyetini yerine getirmek için cenazesi ve 5 yaşındaki oğluyla Kanada'dan Mardin'deki Albora topraklarına gelir. Ancak bu gelişin bir dönüşü ve Albora'dan çıkışı yoktur. Albora aşiretinin başı Cihan Albora, Alya'nın çırpınışlarına kayıtsız kalmasa da çocuğunu alıp gitmesine izin vermez. Geçmişin karanlığı, saklanan sırlar ve bölgenin gerçeği ile yüzleşen Alya Albora, kendini kocasının ailesiyle büyük bir mücadele içinde bulur. Tabii dizideki temel konuda gelişmeler yaşandı. Güncel olarak artık Alya ile Cihan karı koca ve birbirlerini seviyorlar.
Şahin'le Nare'ye çiftine gelirsek, Nare'nin çocuğu düştükten sonra Özkan gibi bir engel arada kalmayacak fakat büyük engel Sadakat var. Özellikle Ecmel olayından sonra Şahin'le Cihan'ın ters düşmesi bu ilişkiyi de etkileyecek demek isterdim fakat her ne kadar kavga etseler de Şahin Nare'den, Nare Şahin'den vazgeçmeyecek, Şahin ve Cihan küslüğünden sonra barışılmasının sebebi de Nare'nin etkisi olacak. Sadakat Hanım'ın ise gizemli tarafı ortaya çıktığında aşırı derecede rezil olacak. Eskisi gibi saygı duyulmayacak. Hatta ailenin Sadakat'ı evden bile kovacağı zamanları göreceğimizi söylemek lazım. Çünkü geçmişte Sadakat'ın yaptığı gizli işler çok ağır ve affı yok. Azem Albora, ailenin babası ve gerçekten çok iyi bir aşiret lideri. Hatta bu kadar çevrenin işin olması da onun sayesinde. Azem Albora geçmişte çok delikanlı, çok dürüst adammış. Cihan'ın ona benzer yönü de gözlerden kaçmıyor. En büyük detay ise Azem Albora'nın gizemli ölmesi. Azem Albora'nın ölümüyle ilgili her ne kadar ortalıkta dolaşan bir sebep var, fakat gerçek aslında bilinmiyor. Gerçek şu ki, Sadakat Albora bile bile kocası Azem Albora'nın ölümüne sebep oldu ve kendisi aşiretin başına geçti. Evet, başta Cihan var, doğru, aşiret liderliği normalde Cihan'a kalmıştı. Fakat her ne kadar Cihan Albora başta gözükse de, arka planda her şeyi Sadakat Hanım ayarlıyor, hatta Cihan'ı bile o yeri geldiğinde yönlendiriyor. İstediği de buydu zaten. Azem Albora varken bunları yapamayan Sadakat Hanım şu zamanda istediklerine net bir şekilde ulaşmıştı fakat Alya gelene kadardı o. Alya'dan sonra tamamıyla onun gitmesi için uğraşıyor. Çünkü Sadakat Albora kendisinden başka baskın birisini konakta istemiyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Uzak şehirle alakalı tüm fikirlerinizi yorumlara bekliyorum dostlarım. Diziyle alakalı gelişmeler oldukça hemen videosunu paylaşacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.